Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Hemen şöyle Frank ile gidelim. Nereye vuruyorum? Arkadaşlar tabletimde böyle arada sırada bug'lar oluyor. O yüzden bazen bir şey yapamıyor, olmuyor. Hı? Nerede geldi? Bir kişi öldürdüm. Kesin. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, Frank çıkartmıştım. Böyle arada sırada bug'lar oluyor tabletimde. O yüzden kapattım. Daha demin açacaktım, olmadı. Neyse. Hemen şöyle karanlık geçiyormuş. Orta sahaya girelim. Orta sahaya. Edgar her yemek attığında iyileşiyor. İyi. Cepte kalsın bu bilgi de. Arkadaşlar benim eskiden bir tane YouTube kanalım vardı. Yusuf Özdoğan, biliyor musunuz? Bilmiyorum ama o kanalımı babam sildi. Yani yok. Bu yüzden bu kanaldan devam ediyorum. Bu arada bu benim ilk videom. Bye bye. Bu video maksimum bir beş altı dakika olsun. Hadi. Aldım abi. Ha, hızlandı. Ya. Ya. Sizden öcümü alacağım. Yani bakmayın. Tamam. Pas için teşekkürler. İstedikleri yapayım. Kazandık. Bay bay. Görüşürüz. Bayılın. Of, kırk iki.
otuz altı tane karakterim var artık. altı kere altı otuz altı. Da böyle Frank var, bir sürü şeyler var. Ama almadığımız daha çok var mı? Yok, biz daha çok almışız. Bakın şu karakterlere. Gusta almıştım. Evet, şimdi hangi oyun oynasak? Bu knockout. Belli'nin kayaları. Bella. Şu. Bu Durduralım şunu hemen. Alarm kurmuştum kendime. Bu yüzden beş dakika sürecek maalesef. Sizin için dakikamı yedim. Kaçın Allah. Kaç oğlum ya. Ah. Hadi bu maçı belki yeneriz. T R Eymen. Falan var. Hadi bu maçı döndürebiliriz. Berabere son bir tur. Kazanan aldı. altı dakika veya birkaç dakika sürecek. Ben neredeyim? Birisi öldü şu an. Net aldık abi. Evet arkadaşlar. Aldık bu maçı. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olduysanız abone olmayı unutmayın. Like attıysanız veya atmadıysanız atmayı unutmayın. Bay bay.